F beş Team Savaş Sistemleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ise size arkadan boyun tutuşu, yani kilidi alarak dört teknik artı kurt kapanını göstereceğiz ve birinci seviye programını burada sonlandırmış olacağız. Evet, yapıyoruz. Rakip bizi arkadan boyun kilidini aldığı zaman, evet, buradan aldığı zaman ilk harekette bizi böyle aldığı için ben buradan direneceğim. Çünkü an meselesi beni boğup geri çekmesi. O yüzden kalçayı geriye atarak rakibi de ayaklarını yerden keserek yukarıdan aşağı direkt wrestling, güreş tekniğiyle adamı direkt yukarıdan aşağıya doğru bırakacağız. İlk teknik bu. O yüzden bunu antrenman esnasında yapmayın. Direkt adamı yaptığın zaman tehlike oluşturur. Ama dışarıda hayat memat meselesi o yüzden olacak. Gelelim ikinci tekniğe. İkinci tekniğe adam yine beni tuttu. Burada boğazladı beni, direniyorum. Omuzumu koltuk altına koydum. Sağ ayağımı buraya koydum. Buradan ileri doğru geçtim. İkinci teknik. Üç, buradayken yine aynı şekilde direnme. Çünkü eller istemsizce böyle refleks halinde gelecektir. Buradan rakibe doğru dönüş yaparak alanı daraltmak. Eğer böyle gelirsen zaten diğer hamleleri de biliyorsun. O yüzden böyle alabilirsin. Eğer böyle gelmezsen, bu şekilde döndüm böyle kaldıysan çemberi takıp omuzdan destek almanı istiyorum. Beşinci tekniği yapıyoruz şimdi. Beşinci teknikte ise arkadaşlar buradayken rakip bizi aşağıya kadar götürdü. Yani kurtulamadık, bizi yere götürdü. Aldı beni, oturdu, oturdu, beni aldı, boğazladı. Ayaklarını da üstüme attı. Ha, kilitledi beni. Ben burada hala cebelleşiyorum adamla. Boğulacağım neredeyse. Ama ne yapacağım burada? Burada elini ayağımla bileğini tutacağım. Buradan dirseğini arka tarafıyla kavala baskı yapacaksın. Direkt seni bırakacağım. İç anatomi şu. Tekrar tut. Buradayız. Ayaklarını üst üste atsa dahi. Bak atsa dahi. Burada tabi burada sen sıkması an meselesi. Ama hani ellerin yetişebiliyorsa bu dirseği buraya koyacaksın ve bastırıp buradan çıkacaksın. Beşinci tekniğimiz bu arkadaşlar. Gelelim kurt kapanına. Kurt kapanına geldiğim zaman rakip beni bu şekilde aldı. Buradayken ayakları yakın ise kalçayı fırlatıp arkadan alıp rakibi yere vuracaksın veya oturup adamı düşüreceksin. Eğer ayaklarını kaçırıyorsan ve ben ayaklarına yetişemiyorsam, kalçayı alamıyorsam buradaki hareketim uzatmak. Ne kadar geri kaçırırsa kaçırsa ayağını uzatabilirsin. Buradan kavalla yine baskı yapıyorsun. Adamı düşürdükten sonra ayağını tutup istersen kilidi al, istersen de şuradan baskı yap. Evet, kurt kapanındaki hareketler de bu kadar arkadaşlar. Birinci seviye programı buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.